İhsan Kıbrıs acılarından kurtulmak, yürümek istiyor.
Yürümüyor.
Ya bırak.
Şöyle göstereyim abi.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde nörofibromatozis tip bir kasım hastası yirmi sekiz yaşındaki İhsan Kıbrıs, yeni teknolojilerin uygulandığı ameliyatla acılarından kurtulmak, yürümek ve sağlıkla yaşamını sürdürmek istiyor.
Evet. Evet, e, İhsan şu anda yirmi sekiz yaşında. E, uzun zamandır yani hemen hemen yirmi yirmi beş sene yaşında seneden beri e, Ankara'ya gidiyoruz sürekli hastalıktan dolayı.
Uzun yıllardır yaşamın tüm zorlukları hayata tutunmaya çalışan, polisliğe olan ilgisiyle kamuoyunun yakından tanıdığı İhsan Kıbrıs, yürüyüp kendi başına hareket edemez hale geldi ve uzun süredir eve mahkum yaşıyor.
Olması lazım. Ama teknoloji anestezi şeylerinden, e, yapay zekalar veya başka bir teknolojiden dolayı yani bir bunun bir çaresi olması lazım bir, şey, bir, bir yerlerde. Akşam, sabahlar geceler hiç uyuyamıyoruz. Sabaha kadar ne kendisine biz yani ailece, ailece olarak annesi babası da biz de uyuya, hiç uyuyamıyoruz. Sürekli ağrıdan dolayı. Şu anda zaten e, sağ eli sağ ayağı e, tutmuyor ama yani felç değil. Ama sadece e, tut, tutmuyor.
Kullanamıyor.
Kullanamıyor. Boyundaki şişten dolayı şu buradaki şişlik şurası. Bu, bu, bu tarafta da var aynı, aynı sağ tarafta da aynı, aynı şişlik var. E, damarlara e, tümörler damarlar baskıdan dolayı e, izin vermiyor vücuduna. Yani birçok hastaneye gittik. Bütün doktorlara dolaştık. Anesteziden dolayı e, o, o, ameliyat olamaz şeyden, o, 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 omurilikten dolayı.
Nörofibromatoz hastası desene ya.
Teknoloji arıyoruz şu, şu an arıyoruz şu anda. Yani yapay zeka olabilir, e, başka bir teknoloji olabilir.
Bak diyor.
Yani yani Yüce Rabbim yani bir şey olmaz, her bir yerden gönderecek bize.
Ben daha önce yürüyordum. Ama şimdi yürüyemiyorum.
O ses yok ya.
Ee, yani tekrar yürümek istiyorum.
Aferin sana.
İlla bir çaresi vardır.
Kurban olurum sana. Kurban.
Yardım bekliyorum yani.
Yani
Acı mı çek?
Sağ kol ve sağ ayak şu an tutmuyor.
tamam şu an sizin
Kuvvet yok. Fizik tedavi de olur. Yani her türlü tedavi olur. Yani tekrar yürümek. Yani evet.
yani bir yerlerde bir şifası vardır muhakkak. Yani Yüce Rabbim gönderecek herhalde bize bir şeyine bir yerlerden. Ya teknoloji olarak yani şu anda Türkiye'de olsun, dünyada olsun yani teknoloji şey bitmiş değildir yani. Yani yardımınızı bekliyoruz inşallah. Rabbim şifasını verir bize, bizlere. Yani oğlumun yürümesini istiyorum ben. Annesi de, abi, kardeşi de olsun. Biz yürümesini istiyoruz.